Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra yine sizlerle karşı karşıyayız. Daha sabahın yedi kırk altısı arkadaşlar. Tabletim kırılmıştı. Bir sürü cihazdan video çekmeye başladım arkadaşlar. Bundan sonra daha çok video gelecek. Hem bu tabletten hem diğer tabletten arkadaşlar. Bir de bir tane telefon aldık. Ondan da bir sürü video gelecek arkadaşlar. Evet, o kanallara da abone olmayı unutmayın. Zaten bu videoyu görüyorsanız onları da görürsünüz. Onların e, bu hesapla onların adı da aynı arkadaşlar. Evet e, arkadaşlar, yeni şey olarak Minecraft ve Zuba'ya başladım arkadaşlar. Zuba'da telefon cihazında e, bayağı kupayım, yani beş bin altı yüzlere çıktım. yedi karakterim var. Zuba'yı bilenler için şöyle. <laughs> Evet, ama bu hesaba daha yeni başladım. Zümrüt kasadan arkadaşlar Molly çıktı. Ah, Nix'i seçmiştim biliyorum. Başlarda normalde çoğu kişi Book veya Bruce seçiyor. Ağır karakterler ama ben bunu seviyorum. Şöyle yukarıya alayım. Görüntüyü tamam. Arkadaşlar şimdi bir maç atalım hemen şeyle. Nix'le. Molly ile mi atsak? Neyse hadi Nix'le girelim arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda maça giriyoruz. Arkadaşlar rastgele üç tane e, rastgele değil de karakterlere göre silahlar geliyor. Mesela bir tane pompalı kullanabiliyor Nix. E, ok ve bomba kullanabiliyor bir de. Tabi böyle iyiliklere de o göre olabiliyor. Mesela ben bak, bak mesela adam bakır bakır e, pompalı bulmuş. Ben ise şu anda demir pompa buldum. Pompalı. Ay şurada da bir demir bu demir ok var. Demir ok. Arkadaşlar bir de bunu takımlı oynayabiliyorsunuz. Ben birazdan nasıl takımlı oynanıldığını da göstereceğim. Ki, e, kiti çaldı. Normalde arkadaşlar Nix diğer karakterlere göre daha hızlı alıyor. Ben de şuradan bir gümüş bomba alayım. Aldım.
Arkadaşlar yani çok da bir bilgim yok benim. Yani, yani o kadar da bir bilgim yok. Normalde arkadaşlar ben eskiden çok oynuyordum ama videosunu çekmiyordum. sekiz bin kupalardaydım. Aslında falan vardı. Çok iyi karakterlerim vardı ama videosunu çekmiyordum işte. Ama artık videolarını da çekmeye başladım. Evet, demir bomba da bulduk. Koruma da öldürdük. Bir tane Nix'te efsanevi bomba var. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar telefondaki hesapta nasıl oldu ben de bilmiyorum ama dört yüz kupada hani şu kurabiye var ya, mutlu ikram. O çıktı yani. O çok zor çıkıyor. Efsanevi öğe. Evet ama o öğe yani, karakter değil. Hah. Ha, tamamdır adamlar. Bir dakika. Bunların e, şu, bu Nix'te değil de şu Nix'te aldığım Nix'te aynen onda gümüş bomba var. Arkadaşlar bilmiyorum yani. O bronz bomba da olabilir. E, şu benim demir dediğim şey gümüş olabilir. E, yani benim de çok bir bilgim yok zaten. Neyse. Evet. Bir maça girelim dedik. Bitmeyen maç oldu. Oy altın. Ah. Arkadaşlar ben zaten gördüğünüz gibi Nix'i beş seviye yaptım. Ve arkadaşlar şu bastığım mavi şey kalkan yani. Bilmeyenler için söyleyeyim de. Şundayım. Evet, efsanevi bomba şundaymış. Bakın arkadaşlar çok hızlı alıyor. Bir dakika arkadaşlar, benim şöyle bir taktiğim var. Hiç kimse kit almasın diye. Hasar yiyip kit alıp işte kit harcayıp kit almak. Arkadaşlar evet ama bir sıkıntı var ki sadece iki tane kit alabiliyorsunuz. Yani öyle bir sıkıntı var. Hazırlayayım. Bir dakika arkadaşlar. Aa, olmuş. Neyse. Net aldım ya. Net. Net bu arada. Evet arkadaşlar, bir kazandık bir maçı. Daha oynamayacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim e, Brawl Stars'ta hesabım var. Brawl Stars hesabım ama benim kardeşimin tabletine bağlanmış işte. Biliyorsunuz ki benim kardeşim Kerem var. Videosunu çekmiştim onunla. Onunla bir video çekmiştik biz. Evet.
Şuradaki altın kasayı da açtım arkadaşlar. Şurada bir altın kasa var. Oyuna ilk başladığınızda ve e, kalan sezon süresi bittiğinde veriyorlar şu altın kasayı. Şu. Şurada. Evet. Arkadaşlar ben e, telefon hesabında buraya kadar geldim. Yeni duygu olarak da Nix'e verdi. Ve benim arkadaşlar üç tane karakterim e, bin seviye. Diğer karakterlerim de altı yüz seviye altında yok yani benim karakterlerim. Evet. Zuba bu kadardı. Arkadaşlar bir de iki gün önce bana Donna çıktı Zuba'da. Donna var ya, timsah. Bir dakika tamam. Şöyle şeye girelim. Basayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ah. Aa, güçlü dört bin beş yüz kupaya gelince açılıyormuş. Daha yeni öğrendim. Evet arkadaşlar bu kardeşimin hesabı yani çok iyi bir hesap. mister P, Byron ve Colette yani. Bir de Nani var aynen. Evet ama Edgar yok. Bedava veriliyordu ama bedava varken Kerem almamıştı. Evet, tamam. Bütün karakterleri de yükselttik. Arkadaşlar bir sürü görev var. Şu görevlere bir bakabilir misiniz? Evet arkadaşlar ben bunları yapacağım ama biriktireceğim. Bak. Ee, şu iki tanesini açtım arkadaşlar. iki yüz altın ve büyük kutuyu. Şunu da açacağım. Şu yüz tane şeyi. Güç puanını. Mega kutudan gerisini biriktireceğim. Bir de savaş kutularını ve altınları açacağım. Elmasları da almayacağım. Arkadaşlar ben e, şey altmış üçe geldi, altmış ikiye geldiğimde elli tane elmasım olacak ve o elli elmasla da ne yapacağımı hiçbir fikrim yok. Neyse. Hemen bir iki maç atalım ya. Evet, son bir maç kazanma görevim vardı ya. İkisinde de. Elmas kapmacada sekiz maç kazanan yedisini yapmıştım. Nita'da da sekiz maç kazanan beş, beşini yapmış işte. Onun da yedisini yapmıştım. Hadi. Sonra da arkadaşlar ben bir el e, arena atacağım P U B G'de. Sonra da bir Minecraft hesaplarımı gösteririm. Çok uzun bir video oldu arkadaşlar. Böyle bir maç atalım ya şeyden. Şöyle bir aksesuarı da basalım.
Ya da ay <laughs> Daryl ikide bir ayıya vuruyor ya. Ha. Ayı benim çok işime yarıyor ya. Bir de şu kal aksesuarı var ya, kalkanı. Şuraya da koyayım. Çünkü zaten Poco'nun onu alacağını biliyordum. Ha. Ha, ölmedim. Deniz kaçar böyle. <laughs> yüz otuz üç can. Arkadaşlar e, o iki oyunda da iyi oynuyor muyum yazmayı unutmayın. P U B G'de de iyi oynuyor muyum yazmayı unutmayın. Peki Minecraft'ta iyi şeyler yapıyor muyum? Ve onu da bakmayı unutmayın arkadaşlar. Bana Minecraft'ta elmas buldum. Köye gittim bir tane köye. Orada da demirci vardı. Demirciden bir sürü demir falan, altın falan, zırh, her şey vardı. Elmas da vardı bir tane. Sonra gittim. Alacakken Creeper patladı yanımda. Sonra da iskeletler vurmaya başladı. Akşamdı. Bir öldüm. Gıcık oldum. Arkadaşlar çaktırmayın ama e, aa, demir de varmış arkadaşlar. Çaktırmayın ama ben e, o öldüğüm eşyaların hepsini yeniden aldım, game mode'a geçip. Neyse. Tamam. Demircimiz şunu istiyor. Bir dakika, Demir'e tabletim yapıldı diyeceğim. Onun haberi yok. Bir tek bizim sitedeki bir Eymen'in haberi var. Bir dakika, Eymen şöyle şuraya alalım. Siyah tabletim yapıldı diyeceğim. Ee, bu ne? Hı. Siyah tabletim de yapıldı. Tamam. Ya pıl bir dakika. Yapıldı. Tamam. Siyah, siyah, siyah tabletim de yapıldı. Siyah yazacağım. Evet.
Evet, bir şey yazıyor. Arkadaşlar neyse, ben hemen burayı bir keseyim yani, boş yere. Neden diyorsunuz ki? Bay bay. Evet arkadaşlar, yine geldik. Demir'le konuştuk, şimdi P U B G girece-, gireceğiz. Evet, hemen girelim arkadaşlar P U B G'ye. Bir tane atarız. Sonra da biter zaten. Ben P U B G'ye giriyorum. Minecraft da var. Ben Minecraft çekmeyeceğim arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Bayağı uzun sürüyor videolar. Neyse arkadaşlar, bunun girişi uzun. Bay bay. <laughs> Bunun girişi bayağı uzun. Evet arkadaşlar, şu anda P U B G'deyiz. Arkadaşlar biliyorum şu anda bu hesap çok kötü. Evet ama arkadaşlar bu hesap eskiden çok iyiydi, biliyorsunuzdur. Hatta arkadaşlar ben size diğer hesabımı göstereyim. Benim şöyle bir hesabım daha var. Bir dakika. <coughs> Hastayım arkadaşlar. Neyse, burası da uzun. Bay bay. Vallahi her yeri de kesiyoruz ama siz tabii uzun olarak görmeyeceksiniz. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Bir sürü şey gelecek. Aa. Aa, altın beşe mi düşmüşüz? Evet, çok iyi. <laughs> Altın beş iyidir. Hayır, gümüş üçe düşmüşüz. Neyse. <coughs> Yeni bir macera başlıyor. Evet arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Benim orada bir tane çok iyi şeyim vardı. Evet. Aa, ben bu hesaba misafir hesaptan girmiştim ama galiba misafir hesap süresi bitti. <coughs> Evet arkadaşlar, ben bundan sonra herkesle bu hesapta da oynayabileceğim. Bu hesap bayağı iyi bu arada. Kıyafetlerim biraz kötü olsa da şöyle e, iki tane şey desenim var. Buggy. Kabul etmiş. Bir de arkadaşlar benim şöyle bir dansım var. Aa, benim ağlama dansım da varmış. Arkadaşlar bir tane arena maçı atacağız.
Evet, böyle hesap. Ben bunda da galiba kutu biriktiriyordum. Aynen. Ben bunda da kutu biriktiriyordum arkadaşlar. Demir. Aa, ben misafir hesabım. Hayır ya. <coughs> Allah, çok hastayım ben de. Neyse bari şuradaki ödülleri alayım. Evet. Arkadaşlar Royal Pass almayı düşünüyorum. Zaten telefon hesabımda Royal Pass aldım. Evet ama on yedinci sezonunkini aldım. <coughs> Ve yüzledim. Çok iyi şeyler geldi. Heh, evet. Bu hesapta hiç kimseyle hala oynayamayacağım. Ama birkaç ay sonra oynayabileceğim. Çünkü şu anda bitmemiş arkadaşlar benim şu misafir hesap süresi. <coughs> Ama birkaç aya bitecek gibi gözüküyor. Neyse. Hadi bakalım. Bir dakika. Şöyle oynayabiliyor muyum? Aa. Direkt bu şekilde dörtte oynayabiliyormuşum. Şunu güncelle, bunları da güncelle. Evet. Şunu bir, e, şunu ben bir duraklatayım. Oo bak, ben bunları unutmuştum. Çok iyi. Hayır hala. Saat kaç? Tamamdır. İyi. Evet. Olsun. Yani diğer hesapta oynayabileceğim. Bir dakika. Ben şuradan aynen. Bir dakika. Oha. Bir dakika. Ekip. Kalan ekip.
Yok artık ya. Emir'e bak. seksen altı gün önce. Oha. Lan. Aslında böyle yedi. üç yüz yirmi dört gün önce. Bir yıl olmuş ya. Adam bir yıldır P U B G'yi bırakmış. Eh, tamamdır. Yüklendi. Hemen şöyle bir arena maça girelim arkadaşlar. Bir de şu elli bir levellik demir oluyormuş. <laughs> Ne iyi olur ya. <coughs> Çünkü demir de elli bir level. Evet, bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Oha, on dokuz dakika yirmi üç saniye olmuş. on dokuz buçuk dakika yok artık. Heh. Ah, hadi bakalım. Ay hiç alışmadım ya.
Team match, let's go.
Var ya, elime hiç alışmamış.
First point for the red team.
Ok diyeceğim bir dakika. Ya bu... Boş ver ya. Evet.
Reloading!
Ne? Adamlar... Bak o pembelinin canı yok. Hayır bir dakika. Arkadaşlar. Ya. Yok artık. Büyüteyim ya. Hemen şuraya koyayım. Büyüteyim tamam. Hayır. Küçültmem lazım. Eh arkadaşlar bak böyle. Kör oldum. Arkadaşlar orayı görmediniz. Orayı yok.
Ya of.
Killing spree for the red team.
Adamlar flash at. Ya oha.
Killing spree for the red team.
Hala mı flash? Adamlar rastgele flash sallıyor. O da beni tutuyor ya. Bir dakika.
Abi, abi
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geri geldim. Özür dilerim. Kardeşim odaya girdi arkadaşlar.
Cover me.
Bir dakika adam. Ya üç asist. Evet, kaç kaç. Yani adamlar bu arada iyileş çalıyor ya bizimkiler. Ya oha ya, bizimkiler bu kadar mı kötü oynuyor? Lan üç numara, ben canını azaltmışım. Adamın canı az, senin canın full, ölüyorsun. Arkadaşlar bizim takım çöp. Onu diyeyim ben size.
Cover me.
Ya al sana dört asist. Hayır ya. Arkadaşlar bayağı kasıyor. Daha yeni aldık ya. Daha doğrusu hani yeni yaptırdık ya. Evet arkadaşlar, havada yatmayı biliyorum ama bu tuşlarla değil. Diğer başka bir zıplama tuşu daha var ya.
The red team is heading to a perfect win.
Onunla. E, kameranın nerede olduğunu unuttum ya. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Acayip <coughs> acayip kasıyor arkadaşlar.
Reloading. Killing spree for the red team.
Zaten şu yatışı ben her zaman biliyordum. Arkadaşlar diğer kişilerle e, oynamamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Ben biraz oyun mu silsem diyorum ya da tamam arkadaşlar ben kapatıyorum. Biraz video sileceğim. Yok yani o şekilde video değil. <coughs> O şekilde video silmeyeceğim de boş olan videoları sileceğim. Hadi arkadaşlar bay bay. Bay bay.